Şu an bulunduğumuz oda ergoterapi laboratuvarımızdan duyu bütünleme odamızdır. Duyu bütünleme tedavisi, otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar, özgür öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklarımız, disleksi çocuklarımız gibi çeşitli çocuklarımıza hizmet vermemiz için planlanmış, tasarlanmış ergoterapi özel bir odadır. Duyu bütünleme, ergoterapistlerin yapabildiği, ergoterapistlerin mezun olduklarında uzmanlaştıkları bir tedavi protokolüdür. Duyu bütünleme temelde bireyin nöron fonksiyonlarını geliştirmek için basit bir şekilde anlatmak gerekirse çocukları maruz bırakma yöntemiyle duysal süreçlerinin tam bağımsız bir şekilde hayatlarına devam edebilecek şekilde planlanması olarak anlatılabilir. Çocuklarımız bu alanda değişik alanlarda duysal girdilere maruz kalırlar. Tırmanma alanları, top havuzu, vestibüler duyu girdileri sağlayan materyallerimiz gibi temel materyallerimizle bu tedaviyi sağlamaktayız.